Abiş kardeşimiz gelmiş, hoş gelmiş.
Evet ya Melisa kardeşim benim, hoş geldin. Seni tam bir yıldır görmüyordum. Canım kardeşim benim ya.
Hoş bulduk abicim.
Aynen senin abicim diyen dillerini yerim ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kardeşimiz Melisa gelmiş. Bunun şerefine arkadaşlar video like atmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, şu anda koskocaman 810 bin kişilik dev bir style ailesi. Siz de eğer abone olursanız bu aileye katılmış olursunuz ve bize şeref vermiş olursunuz. Hadi bakalım videoya geçelim o zaman. İyi seyirler. Aha, zil çalıyor. Acaba kim geldi arkadaşlar ya? Efe kapıya baksana.
Abiş ya, olmaz şimdi olmaz. Oyun oynuyorum abiş. Sen bak sen.
Oyun oynuyormuş. Şuna bak, şuna bak. Zaten başka yaptığım bir şey yok ki. 24 saat oyun oynuyorsun. Neyse kapıya biz bakalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Acaba kim geldi? Gerçekten çok merak ettim. Hadi bakalım şöyle. Efe ne yapıyor? Şuradan bir bakalım. Bak ne yapacak? Ayakta oyun oynuyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Tuk tuk tuk.
Neyse sen oynamaya devam et bakayım. Ben de kapıya kim gelmiş ona bakayım.
Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar şöyle hop açtım. Kimse yok. Buraya kim geldi ya? Kimse yok.
Abiş kim gelmiş?
Allah belanı ver. Oğlum bak ödüm patlattın Efe, sen miydin ya?
Evet abiş kim gelmiş?
Ben de ona bakıyordum şu an. Kapıda kimse yok. Zili çaldılar ama kimse gelmemiş.
Tüh.
Kapıyı çalıp kim kaçar ki böyle ya?
Abiş yerde bir sandık var.
Yerde bir sandık. Aa harbiden. Burada bir sandık varmış. Onu fark etmemişim.
Aha.
Neyse bir içinden kitap çıktı. Okuyalım bakalım. Merhaba Kaan abi ve Efe abi. Ben Melisa. Ne Melisa mı? Bu bizim kardeşimiz Melisa değil mi? Hani
Oley be abiş, o mu yazmış? Yuhuu.
evet o yazmış, hani dadı bakıyordu ona, uzak bir tane evde oturuyordu.
Evet abiş evet.
Neyse bu okumaya devam edelim. Merhaba Kaan abi ve Efe abi, ben Melisa. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Sizlere çok özledim. En yakın zamanda sizin şehrinize geleceğim. Abilerim, canlarım. Arkadaşlar yaşasın be, kardeşimiz Melisa şehre geliyormuş.
Yuhuu.
Neyse ama bir tane daha sayfa yazmış. Asıl gelme sebebim de başımın belada olması. Lütfen bana yardım edin. Yakında şehrinize gelmiş olurum. Ne?
Ne?
Kardeşimizin başı belada mı şimdi?
Abiş kim ne yapmış?
Valla bilmiyorum Efe. Bak hemen setlere kılıçları giydi. Helal olsun lan sana.
Hadi bakalım abiş, kimse kardeşimize laf edemez. Karışamaz, başını belaya sokamaz.
Değil mi ya? Acaba kardeşimizin başının ne büyük bir belada. Ben de merak ettim bak. Umarım çok kötü bir şey değildir de hani bizim koruyabileceğimiz bir şeydir.
Evet abiş evet.
Acaba şehre ne zaman gelecek Efe valla.
<laughs> Abiş.
Oğlum ona sapşuruk yüzüme kadar geldi ya. Allah'ım yarabbim. Neyse.
Ne olacak abiş, bir şey olmaz.
Geç geber, geç geber.
Amin amin.
Neyse bakalım arkadaşlar. Vallahi şu an kardeşim gelecek ve çok mutluyum. En son arkadaşlar Melisa'yı biliyorsunuzdur belki, belki de bilmiyorsunuzdur ama sağ üstte kartlar kısmına koyduğum videolardan arkadaşlar Melisa ile daha önce çekmiş olduğumuz videoyu izleyebilirsiniz yani. Oradan Melisa'yı görmüş olursunuz zaten. Birazdan gelecekmiş. Bayağıdır görüşmüyorduk yani cidden. Bayağı hani bir yıl falan geçti galiba değil mi?
Evet abi evet, bir yıl oldu yani.
Merhaba arkadaşlar, ben Melisa. Sonunda Style şehrine geldim. Çok özlemişim buraları. Şimdi abimin yanına gideyim.
Hey küçük kız.
Efendim polis amca.
Ne yapıyorsun bakalım buralarda? Neden tek başına geziyorsun bakalım? Buralar böyle tekin gezilecek yerler değil.
Ben Kaan Beyefendi'nin kardeşiyim. Onları görmek için geldim.
Hoş geldin bakalım, hoş geldin. Ben seni götürmemi ister misin?
Ben sizi tanımıyorum. Size nasıl güveneyim?
Ay sen ne kadar tatlı bir şeysin ya. Seni yerim. Bak aslında böyle çok güzel bir hareket yaptın yani. Tanımadığın insanlara güvenmemen lazım. Fakat gördüğün gibi ben bir polisim. Türk polisine daima güvenebilirsin yani. Bu şehri abin ve biz koruyoruz.
Tamam o zaman polis amca, beni abimlere götür.
Tamam tamam, hadi gel gidelim. Takip et beni yani. Bak şimdi bu şehirde böyle bizden başka kimseye güvenme, tamam mı? Ama abinin de güven dediği kişilere güvenebilirsin. Geldik bakalım. Şimdi korumalar falan yok. Biz bir buradan zile basalım. Abinler buraya gelsin, tamam mı?
Tamam polis amca ama önüme geçer misin? Abimlere bir şaka yapmak istiyorum.
Tamam tamam. Geçerim, sorun yok. Bak geçtim. Hadi bakalım arkamda dur sen.
Abi zil çaldı, duydun mu?
Evet zil çal duydum. Acaba Evet inşallah Melisa gelmiştir.
Abi acaba Melisa mı geldi?
Koş bakalım Efe.
Abi niye yüzüme kapatıyorsun?
Lan
Niye yüzüme kapatıyorsun?
ya yanlışlıkla lan.
Abi bak hala kapatıyorsun.
<laughs>
Sen iyi misin?
Lan dur, heyecanlandım kardeşim gelince.
Abi sen bir dur sen.
Bir yıldır kardeşimi görmüyorum arkadaşlar, acaba Melisa mı geldi ya?
Sanki abi ben görüyorum.
Ya Efe şimdi görmüş olacağız inşallah. Hadi bakalım açalım şu kapıyı.
Hadi hadi aç.
Bu kardeşimiz değil ki, bu polis.
Beni gaza getiriyorsun, sonra polis çıkıyor. Bak şimdi hayallerimiz suya düştü.
Efe ben ne yapayım? Ben mi dedim polis çıksın diye?
Hepsi senin suçun abi. Sus sus sus. Hepsi senin suçun. Bak polis abi de orada bize sinirleniyor bak.
Ne?
Sinirli sinirli bakıyor. Yine bir şey mi yaptın abi?
Polis bey hayırdır? Yani sizi beklemiyorduk. Bir suç mu işledik yoksa?
Evet Kaan Style'a ve Efe Style'a tutuklusunuz.
Tutuklu muyuz? Lan niye? Biz ne yaptık ki? Efe ne yaptın yine?
Efe bir şey yapmadı. Sen yaptın, Efe de yandı yanında. Ellerinizi arkanıza birleştirin ve teslim olun.
Nasıl yani? Ben ne yaptım? Ben evden dışarı bile çıkmadım ki.
Siz banka soymuşsunuz.
Ne, banka mı soyduk? Ya bakın polis bey, ben bankayı rüyamda bile soymadım ya. Gerçekte nasıl soyayım?
Tamam tamam Kaan Bey, gerçek suçunuzu söylüyorum. Kardeşinizin kalbini çalmışsınız.
Kardeşimin kalbini mi çalmışım? Bakayım. Efe, yok kalbi bunun yerinde vallahi, turp gibi.
Ya abi senin espri anlayışına ağlamak istiyorum yani abi. Böyle bir şey yok yani abi. Ağlıyorum resmen şu an espri anlayışına ya. Abi böyle bir şey mi var ya? Sen nasıl abi böyle bir şey düşünebilirsin ya? Kardeşiniz Melisa'nın kalbini çalmışsınız diyor. Hani kızların kalbini çalınır, hani böyle bir espri olur yani, böyle romantik bir şey.
Ha. Tabii Efe, çapkın olan ben değilim, sensin, onu sen bileceksin.
Abi sen de yani demek ki odunsun.
Ya bak odun diyor.
Ne dedim? Huş odunu.
Bak bir de huş odunun diyor. Sen abine nasıl konuşuyorsun lan? Düzgün konuş abine.
Kaan Style'a, Kaan Style'a.
Ha polis bey ne oldu?
Kaan Style'a, arkamdaki kişiyi merak ediyor musunuz?
Arkanızda birisi mi var? Bir dakika. Yoksa o
Aa, yoksa tabii ki de o. Tabii ki de o.
Melisa mı geldi?
O. Evet, Melisa geldi. Çık artık Melisa, hadi bakalım.
Hop ben geldim.
Anam, anam Melisa sen mi geldin? Kardeşim benim ya.
Güzel kardeşim benim ya. Benim minnoş velet kardeşim gelmiş ya. Ne yapıyorsun lan? Ya abiş ya.
Efe, kardeşine velet diyerek mi seviyorsun?
Evet abiş, niye sevemez miyim?
Gel bir sarılayım sana ya. Çok özlemişim ya.
Efe abi ayıp oluyor bak.
Ya.
Gördün mü bak?
Abiş ya. Bu da benim boyumu geçmeye başlamış ya. Minnak.
Harbiden. Sen ne kadar büyümüşsün Melisa ya, seni görmeyeli küçücük bir şeydin sen. Efe'nin boyuna gelmişsin.
Bak hala efendim bana gelmişsin. <sighs> Ya havle ve la kuvvete illa billahizim.
Oğlum ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Senin boyuna gelmiş işte kız.
Abiş. Puh.
Lan ne pu ne pu, ben niye bana tükürüyorsun?
Abiş sana lam olup tükürüm. Puh.
Lan sen lama mısın, eşek sıpası?
Evet lamayım. Puh.
Allah'ım yarabbim ya. Görüyorsun Melisa bak, yani bu abini örnek alma, tamam mı? Bu Efe kötü. Görüyorsun Amerikan devesi gibi, lama gibi pu pu tükürüyor sadece. Başka hiçbir şey yaramıyor.
Ne beni örnek alma, asıl beni örnek al. Şöyle yakışıklı bir abin var. Sen de yani bana çekmişsin. Yakışıklı olmamışsın, güzel olmuşsun yani.
Sizi çok özlemişim. Eskiden de kavga ediyormuşsunuz, yine de böylesiniz. Numara kavga ediyorsunuz.
Bak görüyor musun Efe, kız bile diyor durmadan kavga ediyorsunuz diyor. Hep senin yüzünden.
Ya hep senin yüzünden abi, hep senin yüzünden. Sen konuşup duruyorsun, hep kavgaya sen başlıyorsun. Puh.
Bak yine Amerikan develiğine başladı. Pu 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 pu.
Abi bak, pırt yaparım bayılırsın ha.
Oğlum kıza çok iyi örnek oluyor ha Efe. Bakıyorum da.
Abi yani sen de çok iyi örnek oluyorsun ikileri bana vurarak.
Ya tamam Melisa, sen gel bakalım içeride konuşalım. Polis bey, siz de kardeşimi getirdiğiniz için çok sağ olun.
Yok Kaan Bey, lafım olur ya. Bu bizim görevimiz yani. Melisa da çok tatlı bir kızımız vallahi yani. Allah yani bağışlasın. Çok tatlı minnak bir kız yani. Benim de kızım da böyle yani.
Aa, sizin de mi kızınız var?
Evet, benim kızımın adı da Melis.
Aa, bu şehirde ne kadar çok Melisa var. İlginç. Neyse o zaman polis bey görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz. Kendinize iyi bakın Kaan Bey.
Melisa kızım, acıktın mı susadın mı, sana bir şeyler verelim.
Yok acıkmadım, sağ olun.
Evet bir de senin başın neden belada ya? Mesajda yazmışsın yani, sizleri çok özledim falan yazmışsın. Sonunda da başın belada yazmışsın. Hayırdır yani, kim benim kardeşimin başını belaya sokuyor lan?
Harbiden senin başın niye belada?
Sizin ikiz kardeşleriniz beni kaçırmaya çalıştılar.
Ne, bizim ikiz kardeşlerimiz seni kaçırmaya mı çalıştı?
De abiş ne diyorsun Melisa yani?
Hani bizim evet kötü ikiz kardeşlerimiz vardı.
Abiş ya bak şu an aşırı sinirlendim yani, gidip dalasım geldi onları bulup.
Efe dur dur. Bundan sonraki videolarda onu yapmamız gerekiyor. Şimdi Melisa'yı koruyalım önce.
Evet Melisa korkma kardeşim, güvendesin. Biz yani seni abişimle beraber koruruz. Hem de seni Style'la ailesi yani dev, hem abimin 800 binlik, benim de 330 binlik dev, 1 milyonluk toplamda ailemiz seni korur yani.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok korkmuştum.
Ya tamam tamam, artık korkmana gerek yok. Bizim yanımızda güvendesin.
Evet Melisa, bizim yanımızda güvendesin yani. Kimsecikler sana zarar veremez. Burası koskoca Style şehri. Burada bizim yani çöplüğümüz, bizim borumuz öter değil mi abiş?
Evet Efe, acaba bizim ikiz kardeşlerimiz neden Melisa'nın peşinde?
Çünkü abiş o bir kız, o bir güçsüz yani. Bizi yakalayamazlar ama onu yakalayabilirler.
Evet. Acaba bundan sonraki videolarda ne olacak arkadaşlar ya? Bundan sonraki videolarda acaba Melisa'yı kaçırmaya çalışacaklar mı? Eğer gelirlerse, öyle bir hata yaparlarsa karşılarında bizi bulurlar yani. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoyu da burada bitirelim.
Tabii ki de.
Sağ ve solda çok güzel videolar çıkıyor, onları izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.